Herkes oynuyordu.
Geremi 5 milyon dolara Real Madrid'e gitti ya.
Heh. Doğru.
Evet.
Lima Roma'ya gitti. İyi scout'la adam seni Gaziantep'te de buluyor abi.
Çok doğru. İki, Serkan Balcı'yı,
Çok doğru.
Lima oradan kaptan oldu sonra.
Tabii.
Serdar'ın şu anda yaşadığı Serkan Balcı'yı Bodrum'da yemek yerken abi bir çocuk var deyip götürüyorlar.
Evet.
O günün parası 5 milyar liraya. Serkan Balcı'yı alıyor, Fenerbahçe'ye kaça sattı Allah bilir.
Tabii tabii. Yani scout'un da önemi çıkacak o zaman ortaya.
Gözün iyiyse alırsın abi, gözün iyiyse.
Ya şimdi şu gerçek de var. Yani 32 yaş ortalamalı lig olmayacaksın da bir yandan.
Abi zaten olamazsın artık öyle bir şey olursa.
Olması gerek. Olma zaten. Olma.
Geçti gitti artık o işte.
Yani benim dediğim sistem olursa zaten olamazsın. Hayır bak bir de biz Katar'da da şöyle bir şey var bak. Bülent Uygun anlatmıştı biz Katar'a gittiğimizde 2014 yılında. Adam Xavi'yi alıyor, dünyanın parasını veriyor.
Ama Xavi'ye soy kuruculuk yaptırıyor. Soy kuruyor orada. Futbolun soyunu kuruyor.
Ama Xavi'ye şu şartı var. Aldığı her futbolcuya bu şartı var. Haftanın bir günü altyapı oyuncularla çalışacaksın. Onlara öğreteceksin. Benim kulübümün altyapı oyuncularıyla her hafta bir gün. Her hafta istisnasız bir gün bütün futbol okullarını gezeceksin. Sadece benim kulübümün değil. Bu hafta oraya, bu hafta oraya zaten 15 tane falan futbol okulu var. Yani bir futbol okuluna Xavi 4 kere falan gidiyor sezonda. Şimdi Xavi o parayı ondan veriyor. Gel bizi şampiyon yap diye vermiyor.
Soy kursun diye veriyor.
Ya bu adama bu kadar para verdik. Bunların bir tanesine bir şey öğretse
Tabii.
Güzel.
bir şey olur diyor adam.
Doğru.
Şimdi bunun adı yatırım olur.
Böyle yapılır. Çok haklısın.
Bunun adı yatırım olur.
Yine tekrar edeceğim Erbatur, kusura bakma. Bu akşam tekrar gibi oldu. Ama buna kusura baktın galiba. İnce bir bozuldun şimdi.
Ha şahit sana baktım. Kusur o tarafta değil canım. Ne alakası var? <laughs> O tarafta hiç kusur olmaz abi.
Çok küçük. Önder Hoca kulakları çınlasın izliyorsa onun hikayesidir. Futbola ben de yazmıştım. Buradan anlattım. Bir kere daha anlatıyorum.
Anlat abi.
Ne diyor Alex Semih'e, pardon Mehmet Topuz'a tuvalette şey vasıtasıyla, bizim tercüman Samet vasıtasıyla, o topa sen vurmayacaksın diyor. 3-0 Fenerbahçe öndeyken o frikiyi sen atmayacaksın, ben atacağım diyor.
Neden?
Çünkü sen idmandan sonra gidiyorsun diyor.
Ben antrenman yapıyorum.
Ben antrenman yapıyorum, ben vuruyorum diyor, ben vuracağım diyor. Kim o Mehmet Topuz? Kayseri Spor'da aldığı parayı hatırlıyorum. 3 milyon 200 bin lira alıyordu. Fenerbahçe'de ne aldığını hatırlamıyorum. Kayseri Spor'da Türkiye'nin Trabzon dışında en çok Anadolu'da kazanan oyuncusuydu. Alex terbiye etti onu.
Şimdi bizim altyapılara destek verdiğimizde de demiş Coşkun Korkmaz. Daha 20'li yaşlarında havalarından geçilmiyor genç oyuncularımızın maalesef demiş.
Hı hı. Ben altyapıdan oyuncu yetiştirelim demedim. Mutlaka, mutlaka vardır o tip şeyler. Benim söylediğim başka bir şeyler. Yani bütün şartların sabit olduğu bir durumda, iktisatta vardır böyle bir şey.
Bu sefer rekabet yöneticiyle alakalı, yani yönetim biçimiyle alakalıdır. Şimdi sen ben Türk oyuncuya 1,5 milyon euro liradan fazla vermiyorum dediğin zaman bu arkadaşlar iki tercih yapacaklar. Biz Türkiye'ye gelmeyelim abi. Yurt dışında işimize bakalım. Sen de 1,5 milyon liralık maksimum oyuncularla oynayacaksın.
Olması gereken o işte.
İlla altyapıdan yetiştirmeye gerek yok. Sen atıyorum bu sefer misal Gençler Birliği 800 bin euro lira verecek oyuncuya yıllık.
Hı hı.
800 bin lira para kazanırken bir oyuncu. Sen onu 1-200'e transfer edebilirsin.
Tabii.
İlla altyapıdan oyuncu gelsin demiyorum ben.
Şey diyen şu cümle o ayrı ama mesela şunu diyen yöneticiler de var.
Çünkü altyapıdan gelen de para istiyor sonuçta.
Ne scouting ekibine para mı? Ne yapacak? Brezilya'da bir sene kalacak mı? Otele para mı?
Ben
Ara uçağa para mı? Bu mantaliteden de uzaklaşmamız lazım.
yani scouting'den transfer yapan kulüp olduğunu da düşünmüyorum.
Hiç mi yok acaba? Evet yani.
Abi ya büyükler için söylüyorum.
Evet.
Abi liste geziyor liste. Sosa baba diyorlar, Sosa var. Tamam mı? Sosa var ister misin? <laughs> Tamam mı? Sosa var ister misin var. Sosa var.
Emlak gibi bahsediyorsun. Emlak piyasasından bahseder gibi bahsediyorsun şu an.
Abi, tabii abi. Tabii tabii tabii.
Peki biraz daha Instagram'dan gelenleri okuyorum. Okan Bey demiş ki taklacıları, hortumcuları gördükçe artık forma bile gelmiyor içimden. Almak olacak herhalde o.
En büyük sorun bu.
Tabii tabii.
Evet.
Yabancılaşıyoruz, hissizleşiyoruz.
Abi işte yabancılaşıyorsun. İkincisi işsizleşiyorsun. Şimdi bir arkadaşımız mesaj atmış. League of Legends diye oyunlar daha çok izleyici topluyor. Artık gençler başka bir şeye bakıyor.
Maalesef.
Yani futbolu kaybedeceğiz. Kaybedeceğiz. Dünyada da kaybedeceğiz.
Nasıl
Bak ben sana...
Şimdi diyorlar ki bazı izleyicilerimiz ya 200-300 bin euro, 500 bin euro kazanan gurbetçi oyunculara 2 milyon euro vermesinler o zaman diyor.
oluşturacaksın soru orada.
Zaten mesele o.
Tolga Ciğerci.
O 2 milyon euroyu niye veriyorlar biliyor musun? Oradan işte orada mevzular yani.
Ya işte Atilla abinin yazdığı haber orada.
Mevzular, mevzular, mevzular orada arkadaşlar, mevzular.
Gideceğiz birazdan. Dur şu yorumları biraz daha okuyayım da.
O yüzden şartları sabitlersen bunların hepsi biter. Çok azalır daha doğrusu.
Yusuf Can Bey demiş ki
Şunlar biter yani, şunlar. Şunlar biter. 600 bin euroluk oyuncuyu 4 milyon euro verirsen adam gelir abi.
tabii gelir.
Niye bu veren varken niye almayayım yani? Deli miyim ben?
Rodriguez kaça oynuyordu? Şimdi kaça geldi?
Ha şu olur.
1,5 euroya oynuyor.
Ya abi ben bu paranın...
600 oynuyordu değil mi Yunanistan'da?
Ha bak ne olur biliyor musun? X oyuncu Mehmet Ayan. Stuttgart'ta oynuyor. 450 bin euro alıyor yıllık.
Vergili.
Vergisiz. Vergili 800 bin euro. Orta sahada 8 numara performansında çok iyi bir oyuncu.
Oldu. Ben kafamda canlandırdım.
Tamam mı? 800 bin euro, 450 bin eurosu da net kazancı. Mehmetciğim bizim takıma gelir misin? Galatasaray'a gelir misin? Gelirim. Hay hay. Ya bizde maksimum 1 veriliyor. 1 milyon euro veriliyor. Sana da ben çok iyi bir oyuncu olduğun için 900 bin euro veriyorum. Ne diyecek? İki katı teklif ediyorum. Hayır diyebilir. Ya ben bu iki kat için gelmem. E gelme. Gelmezsen ne yapalım yani?
Gelmezsen
Aynen öyle.
O zaman gelme.
gelme diyen yok memlekette işte.
Ama işte Bizde teklifler şöyle oluyor. Abi bak 900'e gelmiyor abi adam. Biz gel bunu 1,5'a çıkartalım falan değil. Seni Galatasaray istiyoruz. Gelir misin? Ne veriyorsunuz da?
Ne veriyorsunuz?
2,5 milyon euro. Gelmez mi abi adam?
Gelir.
Yalnız ya bir şey var. Her ay bir 500 kağıdı, her yıl bir 500'ü şey atacağım.
Hepsi
Menajere. Bana atacağım. Ben çünkü dağıtacağım.
4 oyuncu sayacağım. Lugano, Edu, Kejman, David. Ne gün geldiler biliyor musun?
Son günü.
Fenerbahçe Dinamo Kiev maçında son 10 dakika Fenerbahçe'nin forvetleri kimdi hatırlıyor musun? Serdar hatırlar.
Hatırlamıyorum.
Semih'le Murat Hacıoğlu'ydu. Dinamo Kiev maçında hatırla Serdar. Son 15 dakika Fenerbahçe'de forvet Semih'le Murat Hacıoğlu'ydu.
Tabii tabii.
2006 değil mi?
Bak.
Kejmanların geldiği sene.
E-spor biletleri 5 dakikada bitmiş. 5 dakikada final biletleri.
He, Hürriyet Gazetesi aptal mı o işe yatırım yapıyor? Tamam mı abiciğim? 4 adamı ertesi gün getirdin buraya. Ertesi gün geldiler.
Tabii abi.
4 adam.
Evet.
Planlamanda varsa niye Fenerbahçe'yi UEFA Avrupa Ligi'ne attın şampiyona gelemesinden? Planlamanda yoksa ertesi gün getirmek için kaç para fazla verdin? Deve dişi gibi adamlar. Edu, Lugano, David, Kejman. Dördü geldi. Açar bakarlar ne gün geldi.
Aynen. Aynı gün geldiler. Doğru söylüyorsun.
Aynı gün geldi, aynı. Peki devam ediyorum okumaya.
Boş versin.
Aman aman ver şunu al, ver 8 al, 7 al. Verme abi.
Ya Krasic ya. Krasic aynen dediğin gibi oldu.
Verme. Tabii tabii. Verme abi.
Krasic ne istiyorlarsa gidip verin alın şeklinde.
Kras işte ne hikaye ya.
Krasic abi.
Evet.
Aykut Hoca en başta istiyor. Sonra ikinci gelesi ne istiyor? 7 milyon euroya. 7 milyon euro gidin ne istiyorlarsa verin alın ya. Birinci ağızdan şimdi uzattırmayın yani.
Dur biraz okuyorum artık. Yusufcan Bey demiş ki Fikret Orman zamanında 3 yıl feda diye istediğinde nasıl beklediysek yine bekleriz demiş. İzleyicimiz Mehmet Bey de Galatasaray'da çok iyi oynayıp en az kazanan adam sanırım Linnes'tir. Aldığı parada 450 bin euro demiş.
Hayır. 925 bin euro alıyor Lines.
Öyle mi?
450 almıyor. 950 ama Linnes'i ben menajeriyle Şükrü Bey'le konuşmuştum. Kongsvinger diye bir takımdan şeye geliyor. Molde'ye geliyor. Molde'de aldığı parayı biliyorum. O 220 bin euro. Oradan dönüyor 925 bin euroya Galatasaray'a geliyor. Galatasaray'a geliyor. Mustafa Deniz'in dördüncü tercihi.
Emrah Bingöl demiş ki başarı için illa yıldız şart değil. Dortmund, Porto, Ajax, Lyon örnek birçok var sayabileceğimiz demiş.
Doğru tabii canım. Aynen öyle abi. Aynen öyle ya.
Bilet fiyatlarını da tartışmamız lazım demiş Buğra Can Bey.
İşte çok doğru.
O da
Tamam doğru.
Abi her şey normalleşir, her şey.
doğru bir bakış açısı.
Hiçbir şey normal değil çünkü şu anda. Her şey obez.
Benim dediğim gibi olursa her şey normalleşir. Bakın Dortmund diye bir takım yoktu. Batmıştı, bitmişti. Adamın
Kim aldı %5 hissesini? Sadettinsaran aldı ya.
Saadettin Saran aldı o zaman.
%5 Saadettin Saran'ın da Dortmund'un.
Sonra bir tane adam geldi. Polonya'dan Piszczek, yok Lewandowski diye adı sana duyulmamış.
Sonra Blaszczykowski'ler falanlar falan.
Blaszczykowski, Blaszczykowski bilinmeyen adamları aldı.
Sonra siyahi oyuncular.
Onun işte Jürgen Klopp da öyle oluyorsun. Ulan burada bir şey yapıyor adam diyorsun.
Hocam.
Burada hayır diyorsun ki ya burada bir adam var.
Jürgen hocam.
İsimsiz futbolcularla bir şey yapıyor diyorsun.
En isimli futbolcusu Nuri Şahin.
Doğru.
O dönem.
O da gitti geldi.
O dönem en isimli futbolcusu Nuri Şahin.
Sonra gitti geldi.
Ya diyorsun bu adam bir şey yapıyor orada ya.
Ama oradan İlkay çıkıyor işte.
Sonra Real Madrid'de 4 atıyor filan. İşte o zaman pilot konuşur, pilot. O zaman Jürgen Klopp oluyorsun.
Ama Dortmund Aykut Hoca yapar ya. Dortmund sisteminde yapar.
Yapamaz, yapamaz.
Yapar. Yapma yapar.
Gene orada bir şey yapar. Birisiyle <laughs> takışır.
Yapma.
İki kadro dışı.
Yapma yapar.
İki kadro dışı bir kötü sonuçlarda.
Aykut Kocaman'ın şeyi kim olsun mesela? Kaptanı Nuri Şahin %100 yapar. Aykut Kocaman bugün Dortmund'da yapar abi.
Yalnız şöyle 1.2'ye oynuyor.
Yapamaz. Size bir örnek daha anlatayım.
Atilla abi yazdı ya, çıkartacağız.
Sonra artık ben <laughs> de susayım, o da sussun, sen konuş.
Ben de Sima kadar abi, kusura bakma ya.
Ya estağfurullah abi.
Bir örnek daha anlatayım. Almanya 2. ligi veya 3. ligi tam bilmiyorum. Can Çobanoğlu anlattı.
Ha.
Hangi takım almıştı?
Unterhaching.
Unterhaching'i satın alıyor Can Çobanoğlu kulüp başkanı olarak.
Biliyorum. Anlattı Can abi.
Can Çobanoğlu kulüp başkanı, Unterhaching kulübünün sahibi, başkan yardımcısı var. Alman. Hoca geliyor bir gün, takım kötü gidiyor. İşte ilk yarının sonunda geliyor hoca, diyor ki bak şu, benim takımım bu kadar zayıf. İki tane oyuncu almamız lazım. İşte şu mevkiye, şu mevkiye. Yoksa düşeriz. %50 düşeriz. Küme düşeriz. Alt, işte başkana soruyor. As başkana soruyor. Bu hoca doğru mu? Doğru söylüyor. İşte hoca yani böyle mantıklı, gerçekçi bir adam falan. Peki alalım o zaman diyorlar. İki tane oyuncu alalım. İşte bu hoca diyor, hoca diyorlar liste ver. Hoca liste veriyor. İşte A mevkisi için 4 kişi, B mevkisi için de 3 kişinin ismini veriyor mesela.
72 bin eurodan.
Tamam. <laughs> Hani bu kadar. Bu iki oyuncu lazım.
Tamam.
Neyse diyorlar ki mesela 100 bin euro bir maliyet çıkıyor. Tamam mı? Finansal menajer geliyor. Toplantı yapıyorlar. Başkan diyor ki finansal menajere, işte şu iki oyuncu da alalım diyor. <laughs> Tamam mı? Finansal menajer diyor ki no diyor. Nine diyor. <laughs> Niye? Niye?
Alamazsın diyor.
Alamazsın diyor. Senin yapında alan böyle bir şey olmaz diyor.
Ben sahibim al diyor.
Kardeşim diyor ben patron değil misin sen?
Kulübün sahibi.
Ben nine diyor. Tamam sen bir çık bakayım diyorlar. Çık bakayım diyor Can abi. Finansal menajer gidiyor. İkinci başkanı çağırıyor. Diyor ki ya bu adam bizim bordromuzda değil mi kardeşim? Bunun maaşını biz vermiyor muyuz?
Can abi Türk ya. <laughs>
Diyor ki ha, evet maaşını biz veriyoruz. E bunu kovalım diyor ya. <laughs> Yenisini alalım. Tamam mı? Bunu kovalım yenisini alalım. Bu nasıl adam diyor ya.
Maalesef.
Nine diyor. <laughs> Nasıl nine? Kovamaz diyor. Niye? Çünkü diyor bu adam Alman Futbol Federasyonu tarafından bizim finansal sistemimizi denetlemek için maaşını da biz vermek kaydıyla, zorunluluğuyla
Bir nevi müfettiş.
Burada oturtulan adam. Bu adam evet biz veriyoruz maaşını ama raporlamasını federasyona yapıyor.
Çok güzel işte.
Ya.
Bunu sadece iki türlü kovabiliriz.
Bu hikayeyi konuş.
Ya hırsızlık yapacak ya da finans olarak yani yaptığı işi kötü yapacak. Başka türlü bir adam biz mümkün değil kovamayız.
Bizde olmaz mı bu?
<laughs> Ya diyor nasıl yapacağız? Biz bunu alamayacak. Yok diyor alamaz.
Çok güzel ya.
Yok diyor alamazsın kardeşim. <laughs> Diyor alamadık diyor.
Abi ben
Hocayı da çağırmışlar demişler ki hocam alamıyoruz. <laughs> Ya,
Takım da düşüyor bu arada.
şimdi bir de
ya üzüldüm ne biliyor musun sen bunu anlatırken?
ya basit sistemler ya.
Ya üzüldüm ne biliyor musun? Ha. Bunu bize kafamda bunu hikayenin içine oturturken 50 bin tane tilkiyle oturtmak zorunda kalıyorum. Onu nasıl çevirirler, ona ne yapılır, oradaki atanan adama ne yapılır? Öyle bir düzen kurulmuş durumda ki hepsinin yıkılması lazım. Başka türlü olmaz. O senin bahsettiğin. Özür dileriz, beyaz sayfa.
Fransa'da da 5 kişilik kurul var. İkisini devlet atıyor, devlet. 5 kişilik kurul, lig kurulu. Bir tanesi, ikisi federasyon, bir tanesi kurul başkanı. Onu bizim Kulüpler Birliği'nin seçilen genel sekreteri falan var ya. Onun gibi biri, ikisini de devlet atıyor. Bunlar da finansçı. Lyon diyor ki baba diyor ben diyor işte salladım. İşte Marcelo'yu alacağım Beşiktaş'tan diyor.
Hı.
Bakıyor şeyine, tamam diyor alabilirsin diyor. Diyor ki Depay'ı da alacağım diyor Manchester United'dan falan.
Yiyemezler diyor.
Baba diyor alamazsın diyor ya. Kusura bakma. Kirala istersen diyor.
İstiyorsan çaya git depoya diyor en fazla.
Ha, istiyorsan kirala diyor.
Sen de reklama gideceksin galiba.
Yok ben biraz yorum okuyacağım.
Ya kusura bakma evet ya oku artık
Ama estağfurullah güzel
Erbatur
susalım.
muhabbet.
hakikaten sustuk biz ya.
Yok olur mu canım?
Küstük bile hatta.